Bugün de Antep işçilerinin çağrısına yanıt olarak onların Antep valisinin grev yasağı kararını yırtıyorum bu kürsüde. Siz ne kadar çok grev yasağı ilan ederseniz, işçi hakkı, emekçi hakkı yerseniz o yasakları biz burada o kadar tanımadığımızı ve yırtacağımızı bir kez daha buradan sizlere hatırlatıyoruz. İşte Antep valisi Antep işçilerinin bu ekmek mücadelesinin birleşmesi, büyümesi ve Çelik Aslan'ın fabrikasındaki bu grevleri gerekçe göstererek bir yasak kararı verdi. Ve 15 gün süreyle Antep'te OHAL ilan etti. İşte bunun için bir X hesabıyla Türkiye'de bir ilki daha başardı ve OHAL ilanını, bir darbe gibi bir OHAL ilanını internet sitesinden, Twitter'dan ilan etmek gibi bir geleneğe imza atmış oldu. Tabii biz buna yabancı değiliz. Saraydaki tek adam iktidarı 21 grev yasağıyla grev şampiyonu olarak tarihe geçmiş bir iktidar ve Antep valisi de elbette onun yolunda, onun izinde yürüyor. En son 2000 metal işçisinin grevini yasakladı ama 2000 metal işçisi bu emperyalist tekellerin hizmetine, tekellere hizmet eden grev yasağını tanımadı ve fiilen grevlerini sürdürdüler. Ben o gün bu kürsüde o grev kararını tanımayan işçi kardeşlerimizin çağrısına yanıt olarak o kararı yırtmıştım. Bugün de Antep işçilerinin çağrısına yanıt olarak onların Antep valisinin grev yasağı kararını yırtıyorum bu kürsüde. Siz ne kadar çok grev yasağı ilan ederseniz, işçi hakkı, emekçi hakkı yerseniz o yasakları biz burada o kadar tanımadığımızı ve yırtacağımızı bir kez daha buradan sizlere hatırlatıyoruz. Bakınız, birkaç tane Antepli, birkaç tane kapitalist sömürücü için Antep'in bütününde OHAL ve darbe ilan ediyorsunuz. Ve bir valinin kararıyla Antep'te sadece ekonomik ve ticari faaliyetler ve etkinlik dışında her şeyi yasaklıyorsunuz. İşte şimdi Antep işçisi sizin nasıl bir devlet ve demokrasi anlayışına sahip olduğunuzu yaşayarak öğreniyor. İşçiler diyor ki biz emeğimizin hakkı için buradayız. Onun için halaya düğüne gelmemişiz. Çocuğuma harçlık vermek için kredi çekiyorum. İnsanca yaşamak istiyoruz. Yaşamayı nefes almak zannediyorsunuz. Bu haykırışlar bir valinin yasak kararıyla boğulmak isteniyor. Ama buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Ne DDK yasaları düzenlemeleriyle aldığınız özel yetkiler, ne basına uyguladığınız ambargo ve gözaltılar, ne grev yasaklarınız, ne kayyum politikalarınız, ne siyasetçilere kurduğunuz kumpaslarınız, ne seçim sandık hileleriniz, oyunlarınız, ne de gerici faşist rejim hevesleriniz sökmeyecek. Çöküşünüzü engelleyemeyeceksiniz. Bunu başaramayacaksınız. Barajsız sendika, yasaksız grev, güvence iş mücadelesi için grevleri direnişleriyle bu ülkenin geleceğine umut saçan işçi, emekçi kardeşlerimizin, halk kitlelerinin mücadelesini durduramayacaksınız. Onlar kazanacak, minimum sömürücüler. Hepiniz kaybedeceksiniz. Son olarak bütün Antepli işçi emekçileri yarın Antep'te Cumhuriyet Meydanı'ndaki büyük işçi eylemine buradan bir kez daha davet ediyorum.